Ne oldu sana güzel oğlum? Haydar Berk'im. Ne oldu sana babacığım? Ne oldu?
Nefes alamıyor çocuk doğru düzgün Hüsnü. Uykusu uyku değil. Ay hep böyle bir huzursuz bir huzursuz.
O kadar da merhem sürüyoruz burnuna rahatlasın diye.
Ha.
Hiç işe yaradı yok ki teyze.
Ya çocuk resmen horluyor geceleri ya.
Ne horlaması lan?
Ha, getir getir getir.
Ne horlaması? Abartmayın. Günahına girmeyin oluşumun.
Doktora götürelim baba. Böyle evde buharla merhemle olmaz ki.
Evet evet.
Eski şeyler bunlar ya.
Dur oğlum, Dur çocuğum, dur aslan oğlum, Dur güzel oğlum.
Zeliş doğru söylüyor Hüsnü. Bırak Allah aşkına ya hadi.
İyi hadi gidelim o zaman. Hadi. Hadi hadi.
Ne yapıyorsun Hüsnü? Gece gece çocuk ayaza çıkarılır mı ya?
Allah Allah.
Üşüyecek çocuk bu ayazda.
Daha da hasta edeceksin garibimi Hüsnü.
Olmaz etmem. Çıkalım. Ya da dur çıkmayalım ben doktoru alıp geleyim tamam.
Abarttın baba ya.
Ya bir sakin ol baba ya.
Karışmayın siz. Karışmayın siz. Oğlum hasta benim. Paşam hasta.
Kızma tamam baba ya.
Benim küçük paşam.
Abicim bu kadar da evlat ayrılmaz ki ama ya.
Aa, karnınız mı ağrıdı be, saçmalamayın.
Sen benim.
Ya baba sabah gideriz hastaneye, randevulu gideriz.
Eh.
Yavuz abi de yardımcı olur.
İyi, iyi,
Daha iyi olur öyle Hüsnü.
E yani.
Gece gece çocuk çıkarılmaz sokağa, hadi gel.
İyi, iyi. Ama bak, bak gidin ha. Benim işim olabilir ama siz mutlaka gidin, tamam mı?
Aa, gitmez miyiz Hüsnü? Bırak Allah aşkına ya.
Oğlum benim. Güzel oğluşum, canım. Oo, aslan oğlum benim. Suat, Haydar Bek biz de yatsın bu gece. Gözümüzün önünde olsun ha. Ben onu koynuma alayım, böyle yanımızda yatsın, ortamızda ha.
Hüsnücüğüm gece dönersin ezersin çocuğu, bir şey olur.
Yok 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 olmaz olmaz bir şey olmaz. Ben ben dikkat ederim. Yanımda olsun değil mi oğlum?
Ay.
Hadi. Hadi, kuzum.
Hadi hadi tamam.
Hadi oğluşum. Aslan oğlum benim, hadi gel. Gel beraber yatacak bakalım.
Ayol bu ne düşkünlük.
Anne biz küçükken babam bize de böyle miydi?
Hep böyleydi, hep böyleydi.
Küçükken iyiydiniz de büyüyüp böyle olunca soğudu tabii sizden.
Evet sus.
Ha ha ha. Çok komik abla, çok komik.
Komik ama gerçek.
Abi ben hatırlıyorum. Ben de küçükken hastalanmıştım bir keresinde. Ateşim vardı. Ben de babamın yanında yatmıştım. Hatta Haydar Berk'ten daha küçüktüm.
Aa. Dur annem, dur annem, dur bir. Şimdi doktor amcalar bakacak. Bir rahat dur evladım, dur bir.
Anladı çocuk vallahi neden geldiğimiz. Huzursuzluğu ondan.
Ay vallahi içimde böyle bir sıkıntı var teyze. Hayırlısıyla bir girsek çıksak şu doktorun yanına da rahatlasak.
Çıkacağız ayol, deli misin nesin, rahat ol azıcık.
Olamıyorum teyze, olamıyorum. Hüsnü beni de gerdi galiba böyle. Ay.
Aman onun germediği mi var? Bilmiyor musun Suat, sen kaç tane doğurmuşsun? Ben mi anlatayım sana? Böyle böyle büyüyecek bu çocuklar.
Öyle öyle ama ne bileyim işte teyze.
Hah.
Suat abla.
Ah Yavuzcuğum. Görecek mi doktor, ne dedi?
Sizi bekliyor abla içeride. Hadi gidelim.
Oh çok şükür.
Çocuğum, iyi midir bu doktor bak. Ezbere götürmüyorsun bizi değil mi?
Olur mu canım? Çocuk hastalıkları konusunda en iyilerdendir Atilla Bey.
Heh.
İçiniz rahat olsun.
Oh çok şükür. Hadi inşallah.
Hadi inşallah.
Görüşürüz.
Gel paşam, gel Haydar Berk'im, gel.
Hadi. Hadi Suat'ım hadi. Geniz etiymiş ama değil mi? Başka bir şey değil değil mi?
Aa, yok. Yok teyze, çok şükür başka bir şey çıkmadı.
Oh.
Ufacık da bir ameliyatı varmış, alıverecekler, rahatlayacak inşallah Haydar Berk'im.
İnşallah güzel Allah'ım, hadi inşallah. Kız Suat ameliyatsız olmuyor muymuş?
Olmaz dedi doktor. Kesin çözüm buymuş.
Aç da söyle Hüsnü'ye, aç telefon aç, ver onu bana.
Arayayım değil mi? Ay meraktan ölmüştür garibim şimdi.
Ara ara, ara.
Oh güzel oğlum benim.
Hah. Uy benim güzel oğlum.
Alo Hüsnücüğüm.
Ha, geniz eti. İyi ya Suat o zaman.
Demedim ben sana.
Bir sus bir dakika. Kolay bir şey herhalde o, hallolur herhalde değil mi?
Tabii hayatım. On dakikalık bir ameliyatta alıyorlarmış, rahat ediyormuş ondan sonra çocuk.
Ne? Ameliyat mı ya? Küçücük çocuğa. Manyak mı bunlar ya?
Olur mu Hüsnücüğüm? Koskoca doktor diyor. Hep yaptıkları ameliyatmış.
Allah'ın kasabı. Ulan benim Haydar Berk'im herkes değil Suat. Kestirmem ben oğlumu. Kapat. Kapat.
Ne oldu? Niye delirdin yine be?
Ya deliririm, sen karışma bana.
Alo. Alo. Ha söyle Aylin. Nerede? Tamam tamam geçiyoruz adresi tamam.
Allah'ım ya. Allah'ım ne olmuş?
Görürsün gidince. Topla kafanı bir sakin ol da.
Sakinim ben. Sakinim. Sakinim.
Hakikaten kafayı yemişsin sen ya. Vallahi billahi ya.
Aa. Olmaz. Ben yaptırmam ameliyat ameliyat. Kesip biçemezler benim güzel oğlumu.
Ay.
Haydar Berk'im, hmm, canım aslan oğlum benim, canım kuzum.
Delirdin iyice Hüsnü.
Hüsnücüğüm bak, çok uzman bir doktor bu Atilla Bey. Yarın sabahtan hemen halledecek. Akşamüstü de elimizi kolumuzu sallayarak hastaneden çıkacağız, evimize geleceğiz. Kalacağımız odasına saatine kadar ayarladı Yavuz sağ olsun.
Oh. Yatmayacak yani hastanede. Kalmalı değil öyle mi?
Yok.
Ay yok. Ne sandın sen? Büyük ameliyat gibi değil ki, on dakika sürüyormuş.
Ha. Aha. Olmaz.
Allah Allah.
Aa.
Olmaz, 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 olmaz. Küçücük çocuğa narkoz verecekler Suat. Bunun canı ne, kanı ne ya? Suat yazık değil mi? Sen nasıl anasın kızım? Ya nasıl acımıyorsun kendi evladına ya?
Aa, bak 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 nasıl konuşuyor benimle.
Aa, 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 aa. Deli ayol, kaçık kaçık.
Sensin deli. Bir karışma Nazike, bir karışma.
Bak Suat, sen çok çocuk doğurdun diye bir duyarsız oldun sen. Ben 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 biliyorum. Bir rahat oldun sen. Gevşedin sen ya.
Aa!
Gevşedin sen.
Aa!
Gevşedin. Şşş, bana bak. Siz yoksa ben yokken bu çocukları sokağa atıyor, burada kahve içip keyif mi yapıyorsunuz?
Aa!
O çocuk orada ne olduğunu bilmiyorsunuz. Kuyuya mı düştü, kedi köpek mi parçaladı bilmiyorsunuz değil mi?
Aa, ama yeter artık Hüsnü. İleri gidiyorsun ama. Üstüme iyilik sağlık ya.
Yok yok yok, ben oğluma başka doktor bulurum.
Allah.
Başka bir şeyi vardır bunun. İlla kesip biçmekle olacak değil ya. Korkma oğluşum, korkma Haydar'ım benim. Baba bırakmaz seni. Aslanım benim. Paşam oğlum, paşam benim.
Allah akıl fikir versin. Vallahi başka bir şey demiyorum artık.
Ay içim katıldı vallahi Hüsnü. Yarın sabah yatıyoruz hastaneye, bitiriyoruz bu işi. Senle uğraşamam. Gel annem, gel annem, gel kuzum sen. Hasta bu senin baban.
Bırak!
Ver çocuğumu, ver çocuğumu.
Ha?
Aa, ruh hastası, ruh hastası senin bu baban.
Sağ ol.
Senin iyileşmeni de istemiyor.
Öyle mi Suat? Öyle mi?
Öyle.
Demek öyle.
Öyle işte Hüsnü.
Ya öyle ha?
Ay imdat diye bağıracağım şimdi. Ay git artık. Hadi, hadi.
Bir gram aklı vardı şu kızın. O da gitti.
Tamam tamam gitti baba, gitti baba, kurtulduk. Hadi oğlum.
Görüşürüz bakalım. Burada kalmayacak ah. Suat Hanım. Görüşürüz.
Tövbe estağfurullah.
Oğluşum, gelecek bu baban, gelecek. Tekrar gelecek.